Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Uzun bir aradan sonra tekrardan gemi yapma oyunu oynuyoruz sizlerle beraber. Bildiğiniz gibi bayağı bir süredir gemi yapma oyunu oynamıyordum arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir güncellemeden bahsedeceğim. Evet, oyuna güncelleme geliyor. Yakın bir zamanda tekrardan güncelleme gelecek arkadaşlar. Bunun güzel haberini vermek için bu videoyu başlattım arkadaşlar. Evet, bayağı güzel oldu. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyi ve sağlıklı bir gün geçiriyorsunuzdur ve inşallah ömür boyu mutlu olursunuz. Evet, bugün arkadaşlar yeni gelecek güncelleme hakkında konuşacağız sizlerle beraber. Cadılar Bayramı geri dönüyor. Evet, her yıl olduğu gibi yine bu yılda Cadılar Bayramı olacak arkadaşlar ve evet, neler gelebileceğini bir bakalım. Zaten bildiğiniz gibi havai fişeklerimiz var arkadaşlar. Yeni havai fişekler geldi gördüğünüz gibi. Bunları zaten biliyorsunuz. Ee, şunu söylememiştim videoda. Tornavidayla bunların üzerine tıklayarak ne kadar süre patlayacağını falan ayarlayabiliyorsunuz. Neyse, bunlar gereksiz şeyler. Tamam, bunları kaldıralım. Şimdi Ee, arkadaşlar yeni haritalar gelecek. Yani bu kesin, yeni haritalar geleceği kesin zaten. Bunu daha önce de kararlaştırmıştık. Ben durmadan hatta üç video çektim yeni haritalar hakkında. Yani net gelecek, yeni haritalar net gelecek. Bundan eminiz arkadaşlar. Aynı zamanda yeni bir boss fight gelecek. Hatırlarsanız bir önceki Cadılar Bayramı'nda bir örümcekle savaşmıştık hatırlarsanız. Yine o tarz bir şey olur mu bilmiyorum ama bence bu sefer bir cadıyla dövüşeceğiz diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi gelelim yeni eşyalara. Tahminlerimizi yürüteceğiz. Arkadaşlar geçen Cadılar Bayramı'nda oyun bize bir hediye vermişti. Bu hediyeler nelerde hemen bir bakalım arkadaşlar. Geçen Cadılar Bayramı'nda oyun bize Dragon Harpoon vermişti. Gördüğünüz gibi bakın. Bu Dragon Harpoon'un özelliği ne? Uzaktaki bir cisme ateş ettiğiniz zaman bu harpun onu takip ediyor. Mesela havada bir insanın uçağı var. Yani havada uçan bir uçak var. Buna tıkladığınız şöyle havada mesela şurada uçak var ya. Uçağa tıkladığınız uçak giderken bu harpun da arkasından gidiyor ve uçağa vuruyor. Anladınız mı? Takipçi füze gibi düşün. E, takipçi roketler var ya, onun gibi düşünün arkadaşlar. Arkasından takip ediyor vurana kadar. Aynen öyle. Tabi belirli bir süreden sonra harpun kopuyor arkadaşlar, onu da söyleyelim. Tamam. Evet, tekrardan harpun alınabilir. Eğer bu harpunu almayan kardeşlerim varsa Cadılar Bayramı'nda kesinlikle alsınlar arkadaşlar. Geleceğinden eminim ya, illaki gelir. Gelmese bile markette şuralarda satılacağından eminim. Yani şu limited limited ürünler var ya arkadaşlar, üzerinde saat olan. Bu havai fişekler yerine muhtemelen e, bunlar gelir. Evet, onun dışında başka ne hediyeler almıştık? Yumruk makinesi almıştık. Onu da hemen gösterelim. Yumruk makinesinin ne olduğunu bilmeyen varsa hemen göstereyim ki zaten çok kişi biliyordur diye düşünüyorum. Şuradan bir bakalım. Oha, bulamıyorum. Bir dakika, biraz ya ekrana yaklaşmam lazım. Ben biraz körüm de arkadaşlar. Evet bu. Evet, gördüğünüz gibi yumruk makinesi bu. Oha. Bir dakika, ben buraya koydum. Oraya nasıl gitti? Allah arkadaşlar, çok çok değişik oyunlar. O, lan bir dakika, nasıl? Ben bir dakika. Ben bunu buraya koyuyorum, oraya gidiyor. Arkadaşlar gemi yapma oyunu galiba çarpıldı. Bir dakika, nasıl oluyor lan? Evet, oyunu bozdum şu anda, bakın. Buraya koyuyorum, oraya gidiyor. What the? Nasıl lan?
Bir dakika, bu işin içinde bir şey var. Ben buraya blok koyarsam ne olur? Bir dakika, bir deneyeceğim. Oğlum hepsi oraya gidiyor. Ben buraya blok koyayım. Ha, bloklar burada kalıyor ama yumruk makinesi oraya gidiyor. Allah Allah, niye kardeşim? Oha, buraya gidiyor. Peki ankorunu kapatırsam ne olur? Bir dakika, ankorunu kapatayım. Abi bu niye oraya ışınlanıyor ya? Allah Allah, değişik değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Bu oyunda çok değişik şeyler oluyor. Neyse, bunun üzerine koyarsam ne olur? Yap, yine oraya gidiyor. Yok arkadaşlar, buraya niyeyse yumruk makinesini koyamıyoruz. Değişik, oyunu bozdum lan. <laughs> Gene Samet Karataş her zamanki gibi oyunu bozuyor. Aman tanrım. Neyse dur. Peki şuraya koyarsam bayrağın yanına gider mi? Allah Allah, hep buraya ışınlanıyor. Bakayım bir. Aynen, hep buraya ışınlanıyor. Ne var lan burada? Hep buraya ışınlanıyor ha. Fark ettiniz mi? Dur bakayım, şuraya koyayım. Aha. Aha, iki tane oldu lan. Oha, bir dakika, ne yap? Aa, bir dakika, nasıl oldu? Oha, kopyaladım. Arkadaşlar bir dakika, bunu bunu bu bir plan değildi yani. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ciddiyim arkadaşlar. Bir clear çekeceğim şu anda. Oğlum bunu ben koymadım yalnız. Oha, içi iç tane o, lan iç içe geçti. Ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika, nasıl oluyor ya? Oha, evet, bu işin içinde bir şey var. Bir sürü iç içe şu anda yumruk makinesi oldu arkadaşlar. Nasıl? Ha, aynen bak, aynen Kaan'ın koydukları da kaybolmuş. Arkadaşlar inanılmaz. Nedense bütün yumruk makineleri buraya ışınlanıyor. Neyse tamam, konumuzdan sapmayalım. Ya kusura bakmayın. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştığım için şaşırdım ben de. Yani ilk defa oldu arkadaşlar. Neyse. Şimdi bu yumruk makinesi arkadaşlar sizi e, çok güzel yerlere yolluyor. Argo konuşmak istemiyorum. Yolluyor yani size. Bir vurdum mu o tutturuyor. Bakın bam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size yumruk atıyor ve bayağı uzağa uçuruyor sizi. Ve aynen bunu aynı zamanda e, tutkal bloğuyla kendinize bağlarsanız böyle etrafınızdaki insanlara da saldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir güzel yanı var. Evet tamam. Şimdi gelelim diğer güncellemelerimize arkadaşlar. Yumruk makinesi güzel bir şey yani. Ben tavsiye ediyorum. Troll için güzel bir şey. Gerçekten troll için güzel bir şey. Trollemeyi seven bir insanım. O yüzden e, yılbaşına kesinlikle olun eğer yumruk makinesi almak istiyorsanız. Tabii gelir mi bilmiyorum. Muhtemelen gelir. Şimdi e, pardon, ben galiba yılbaşı dedim az önce. Cadılar Bayramı arkadaşlar, telafi ediyorum. Cadılar Bayramı'na kesinlikle geliyorsunuz, tamam mı? Şimdi başka neler geldi ona bakıyoruz. Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda başka neler geldi? Daha önce yumurta avında şöyle bir şey gelmişti ama gerçi bu yılın yumurta avı bittiği için böyle bir şey geleceğini zannetmiyorum. Arkadaşlar kurabiye tekerlekler tekrardan satışa sunulabilir. Kurabiye tekerlekleri almadıysanız isterseniz alabilirsiniz ve arkadaşlar çok kusura bakmayın, çekilişi açıklamayı unuttum ben sanırsam. Evet arkadaşlar, Egemen isimli bir takipçim benden dev tekerlek kazandı. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, biraz dalgınım bu aralar. Bayağıdır gemi yapmada oynamıyorum ya. Unut, unutkanlık olmuş biraz, kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse. Evet, kurabiye teker de gelebilir arkadaşlar. Aynı zamanda kurabiye teker özel bir teker. Hemen onu da gösterelim isterseniz. Kurabiye teker gerçekten özel ve bir o kadar da güçlü bir teker olduğunu söyleyebiliriz. İşlevsel bir teker arkadaşlar. Hemen isterseniz bazı kişilerde tabii ki de kurabiye teker yoktur e, şu anda. E, oyunu eskiden oynayanlar varsa muhtemelen vardır. Neyse şimdi göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Dev tekerlek kadar var. Evet güzel yani, dev tekerlek kadar etkili arkadaşlar. Yine güzel bir tekerlek kendisi. Hemen onu da koyalım isterseniz. Evet arkadaşlar, ön tarafa isterseniz gelin. Önce şu kahverengileri koyalım. Heh.
Aynen. Arka tarafa da şu koyu renkli olanları koyalım arkadaşlar. Aynen öyle. Evet, güzel arkadaşlar, bu tekerlekler güzel. Cadılar Bayramı'nda tekrar gelebilir bunlar. İsteyen kişiler alabilir. Hatta belki çekilişle veririm, hiç belli olmaz arkadaşlar. Tamamdır, şuraya çıkalım. Bunlar da gerçekten etkili, baya güzel tekerlekler. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Daha güncellemeler bitmedi ya, anlatacağım tahminlerim bitmedi. Merak etmeyin arkadaşlar. O yüzden bütün tahminlerimi duymak için videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz isterseniz. Aynı zamanda videoyu sonuna kadar izleyerek de bana destekte bulunmuş olursunuz arkadaşlar. O yüzden eğer tekrardan beni destekleyen varsa şu anda çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağ olun. Tamamdır. Şöyle oturalım isterseniz. Ee, bu niye oturmuyor abi bu çocuk? Evet arkadaşlar, şöyle isterseniz ankoru bir kapatalım. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı ve etkili. Gerçekten çok hızlı ve etkili arkadaşlar. Şimdi bir de bunun tornavida ayarı var. Bakın bu da güzel bir şey. Buradan torkuyu fullediğiniz zaman manyak gidiyor abi. Yani evet, kontrolü biraz zor oluyor ama çok çılgın bir şey oluyor gördüğünüz gibi. Ama ben fulllemenizi tavsiye etmiyorum. O yüzden fulllemeyin arkadaşlar. Torkuyu fulllemeyin. Buradan wheel speed'i isterseniz şey yapabilirsiniz. elli yapabilirsiniz. Daha iyi olur. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şu an bayağı hızlı arkadaşlar. Yani kurabiye tekerlekler aşırı güçlü ya. Bir dev tekerlek kadar var. Öyle söyleyeyim sizlere. Dev tekerlek tabii ki de daha iyi ama kurabiye teker de arkadaşlar yani evet güzel bir şey. En azından koleksiyonunuz olur. Zengin gösterir sizi, anladınız mı? Aynen, şöyle bir yardıralım. Vuhu. Dım dım dırı dım dım dırı dım dım dırı dırım. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Kafam hayır. Evet, galiba rahmetli olduk. Evet. Ee, en azından kafanızın üstüne bir şeyler koyarsanız iyi olur arkadaşlar. Benim kafam yere değdiği için maalesef rahmetli oldum. <laughs> Evet, yani e, e, yani e, isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda. Muhtemelen kurabiye tekerlekler de gelecektir. Her Cadılar Bayramı'nın olmazsa olmazı tabii ki de şekerler arkadaşlar. Şekerlere sahip olmayan kişiler varsa almasını tavsiye ederim. Şekerler çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu o kupa ne öyle? Ha bir dakika, ha üçüncülük kupasıymış, tamam. Evet, şekerlere sahip değilseniz Cadılar Bayramı'nda kesinlikle geliyorsunuz ve bu şekerleri alıyorsunuz. E, kısa bir özet geçeyim, şekerleri tanıtayım. Mavi şeker boyunuzu kısaltır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, sarı şeker hızınızı artırır, daha hızlı koşmanızı sağlar. Mor şeker daha yüksek zıplamanızı sağlar. Bu pembe şeker ise üçünü birden yapar. Pembe şeker e, bunların arasında en değerli olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında oyuna eski eşyalar gelebilir. Eski eşyalar dediğim eskiden etkinlikle alınan eşyalar. Hatırlarsanız masanın üzerine mum koyabiliyorduk. Mum gelebilir arkadaşlar veya ekmek vardı. Hatırlarsanız bazı builderlarımın yapılarında görmüşsünüzdür. Oyunda ekmek var arkadaşlar. Tekrardan satılabilir. Dekorasyon olarak eklenebilir arkadaşlar. Onun dışında bal kabağı gelebilir. Bal kabağı ne işe yarıyor diye soracak olursanız parlıyor. Evet, parlıyor arkadaşlar. Bal kabağı baya böyle turuncu, böyle Minecraft'taki gibi gözleri oyuk parlıyor arkadaşlar. Gerçekten o da güzel olduğunu söyleyebiliriz. İnşallah gelir. Yani bu söylediğim şeyler umarım gelir arkadaşlar. Yeni haritalar zaten gelecek. Neyse tamam. Şimdi bir reset çekelim arkadaşlar. Şelaleye doğru ilerleyelim. Şelaleye de gelecek güncelleme fikirlerim var arkadaşlar. Yani Chill Thrill bayağı geri dönüş yaptı aslında. Güzel bir şey yapacağını düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda yaptığı havai fişek ve hayvan güncellemesiyle benim kalbimi biraz Fethetti kendileri. Evet, gördüğünüz gibi tavuğumuz burada arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Ee, bu arada sizlere uçma taktiğini göstereyim tavukla. Daha sonra şelaleye gideriz. Acelemiz yok arkadaşlar. İzleyin, bakın iyi izleyin. Görüyorsunuz şimdi tavuğumuz burada. Tamam, bakıyor musunuz? Bakın tavuğumuz burada. Daha sonra bunun üzerine şöyle plastik koyuyorum. Plastiği şöyle metremle biraz uzatıyorum. Şöyle, tamam, güzel. Daha sonra bunun üzerine arkadaşlar bir tane ne koyuyorum? Geliyorum buradan koltuk koyuyorum. Tam şöyle üstüne koyacağım ya. Üstüne mi koysam? Hmm. Önüne koyalım. Tamam. Daha sonra geliyorum ve oradaki yere oturmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim. Şöyle hemen oraya çıkalım. Melek kanadı takamıyor ki tavuk. Nasıl zıplayacağım ben oraya? Neyse dur, zıplama şeyi kullanalım. Hop. Şöyle çıkalım. Hadi hadi hadi. Lan çıkamıyorum. Heh, tamam dur. Ya Kaan bir çık da oturayım şuraya. Ha, tamam güzel. Böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Daha sonra buradan pastayı şöyle içimize yerleştiriyoruz. Sonra şurayla da birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Böyle bir şekil oldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra select all diyorsunuz. Her şeyi görünmez yapıyorsunuz arkadaşlar ve ankoru kapatıyorsunuz. En alttaki bloğu siliyorsunuz ve zıplıyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın karakter durmadan gördüğünüz gibi arkadaşlar kanat çırpıyor böylece. Gerçekten güzel gözüktüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Karakterimiz kanat çırpıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten hoş gözüküyor. Hız şekeri yersek daha da iyi olur arkadaşlar. Yiyebiliyor muyuz hız şekeri? Aa, aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın ne kadar güzel gözüküyor, gördünüz mü? Böyle havada uçarak tavukla gidebiliyorsunuz, bu da gerçekten çok güzel. Hatta gelin böyle uça uça sakin bir şekilde havada gide gide şelaleye doğru gidelim arkadaşlar sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi tavuğumuz uçuyor. Uçan tavuk, vay be. Evet, çok güzel güncellemeler geldi son zamanlarda gerçekten, aynen. <laughs> Hadi hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlara başka hangi oyunun videosunu çekmemi istediğinizi yazın. Çoğu kişi Minecraft'ın devam etmesini istiyor biliyorum ama Minecraft için ayrı bir planlarım var. Biraz beklemeniz gerekecek arkadaşlar. Belki ikinci kanaldan devam ederim, hiç bilmiyorum. Uzun bir süre e, aklımda farklı bir düşünce var. Onları devreye geçireceğim arkadaşlar. Yakın zamanda canlı yayınlara başlayacağım. Onu da söyleyeyim. O yüzden farklı farklı planlarım var. Birazcık bekletmem gerekiyor sizlere. O yüzden beni beklerseniz sevinirim arkadaşlar. Tamamdır, geldik. Şelalemize geldik, tavuk inebiliriz artık. Şöyle hemen kolizyonu kapatalım arkadaşlar. Her şeyin kolizyonu kapatalım şöyle. Evet geldik, güzel. Şöyle seri bir şekilde şelalemize girelim arkadaşlar. Ve selam, ben geldim. Selam, ben tavuk. <laughs> Adal diyeceğim sandınız değil mi? Hayır, ben tavuğum. Neyse. Evet, şimdi şifremizi girelim. Sarı, kırmızı, pembe, mavi, yeşil. Şifre de hiç değişmiyor ha. Sarı, kırmızı, pembe, mavi ve yeşil. Evet, bu kadar basit. Evet, içeriye girdik şu anda. Güzel. Burada e, henüz yeni gelen bir güncelleme yok tabii ki de arkadaşlar. Bunlar full eski şeyler. Yani bunların güncellenmesi bayağı uzun zaman oldu. Yani bayağı önceydi bunlar. Ee, burada gördüğünüz gibi örümcek var. Bu örümceği tanıyanlar tanıdı. Bu örümcek arkadaşlar bir önceki Cadılar Bayramı'nda gelen boss'tu. Biz örümceğin çocuğunu zehirli suya atıyorduk. Örümcek de sinirlenip bize saldırıyordu. Örümceği de yendiğimiz zaman oyun bize ya Dragon Harpoon veriyordu arkadaşlar ya da o yumruk makinesini veriyordu. Boks makinesini veriyordu.
Bunun yerine bence buraya bir cadı gelecek. Yani tekrardan örümcek de gelebilir. Yani Chill Trail biraz tembellik yapıp oyuna güncelleme getirmeyebilir. Tekrardan aynı şeyler gelebilir. Bu da bir plan. Evet ama bu gelirse tabii ki de üzülürüm çünkü oyuna yeni bir şeyler gelmesini özellikle ben destekliyorum. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Durmadan yeni güncelleme diye gelsin diye çığlık atan bir insanım. Beni biliyorsunuz. O yüzden inşallah örümcek değişir. Yılbaşı, pardon, Cadılar Bayramı'nda tekrar örümcek görmek istemiyorum gerçekten. Bence yeni şeyler gelmeli. Elinde asa olan Expectro Patronum diye büyü yapan bir cadı olsa fena olmazdı arkadaşlar. Harry Potter'a gönderme yaptım, neyse. <laughs> Onun dışında buradaki şeylerin anlamını bilmeyen insanlar var. Ee, onları hemen açıklayayım. Şimdi bu arkadaş Chill Thrill yedi yüz dokuz oyunun yapımcısının karakteri arkadaşlar. Çocuk hali, yani şey, oyuncak hali diyebiliriz. Ee, bilmeyenler için söylüyorum tabii ki de, zaten bilenler vardır bunları. Beni uzun süredir takip eden insanlar bilir. Şimdi buradaki örümcek de Cadılar Bayramı'ndaki boss'un görüntüsüydü. Tabii e, bir önceki Cadılar Bayramı'nda. Önümüzdeki Cadılar Bayramı'nda da tekrar gelecek mi bilmiyorum. Buradaki gördüğünüz fener oyunun sonunu gösteriyor. Burada eskiden oyunun sonunda fener yoktu, ışıklar yoktu. Bu onun göstergesi, geleceğini gösteriyordu ki geldi zaten yakın zamanda. Buradaki notalar ise oyuna müzik haritasının geleceğini söylüyordu ki ben müzik haritasını sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum yani. Hem bir gitaristim hem de müzik haritasına gitar koymamış yüzsüzler yani. Ayıp, ayıp. Yani bir orkestrada gitar olmalı bence arkadaşlar. Bir gitarist olarak, bir metalci, bir rockçı olarak yani hiç yakıştıramadım. <laughs> Neyse, bu notalarda müzik haritasının geleceğini belirtiyordu arkadaşlar. Buradaki e, gördüğünüz harita ise şeyi belirtiyordu. E, oyunun sonunda eskiden minnacık şöyle bir sandık vardı, böyle küçücük kutu gibi bir sandık vardı. O sandığı almak için oyunun sonuna kadar gidiyorduk biz. Ee, sesim pardon sesim gidiyor barlar, biraz detone olabilirim, kusura bakmayın. Ee, oyunun sonunda eskiden küçük bir sandık vardı. Bu güncelleme daha büyük bir sandık geleceğinin göstergesiydi ki zaten geldi. Anlayacağınız buradaki şeyler çok eski. Yani uzun zamandır güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Bayağı eski şeyler olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki kılıç ise oyuna kale haritasının geleceğinin göstergesi. Kale haritası hala var bu arada. Ee, almadıysanız oradaki ödülleri alın. Kale e, haritası var ya, oradaki kapıya top sıkıyorsunuz. Böyle nooblarla, kılıçla, okla savaşıyorsunuz arkadaşlar. O da güzel bir haritaydı gerçekten. Tekrardan hatırlayalım. Bu mantar haritasıydı tabii ki de, e, şey bu mantar da mantar haritasına bir göndermeydi. Mantar haritasında böyle e, her yerde pembe mantarlar vardı. Bunları değdiğiniz zaman tabii ki de şey oluyordu arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim sizlere? Bunları değdiğiniz zaman pembeye dönüşüyordu geminiz ve yavaş yavaş çürümeye başlıyordu. Yani baya bunlar olan şeyler, uzun zamandır olan şeyler ve bu güzel yere uzun zamandır gerçekten güncelleme gelmiyor arkadaşlar ve bu gerçekten üzücü, gerçekten üzücü. Buradaki asit de böyle duruyor işte, bu e, sizin ölmenizi sağlıyor ama iyi, canım gitmiyor burada, güzel. <laughs> Neyse çıkalım hadi şelaleden arkadaşlar, şöyle bir gidelim. Şimdi örümcek geldiği zaman nereye gelecek? Cadılar Bayramı güncellemesinin geldiğini nasıl anlayacaksınız, hemen onu da gösterelim. Şöyle bir kolizyonu açmam lazım benim. E, yere mi sabitlendi? Ha, güzel. Şöyle bir uça uça gidelim isterseniz arkadaşlar. Bakın şu karşıda gördüğünüz şelale var ya, oraya geliyor.
Bu e, görmüş olduğunuz şelale şuradaki karşıdaki yeşile boyanıyor. Aynen yemyeşil oluyor ve bu şelalenin içerisinde örümcek zindanı oluyor. Bu e, şelalenin arkasındaki örümcek zindanına girerek örümcekle savaşıyorsunuz ve oyun size ödüllerinizi veriyor. E, o videoyu izlemediyseniz izleyin. Hatta şimdiden bence gidin izleyin o videoyu. O videoda da Mustafa vardı, Enes vardı, bir de ben vardım. Beraber örümceği öldürüp ödülleri almıştık. Tabi tekrardan aynı şeyler de gelebilir. Umarım aynı şeyler gelmez arkadaşlar. Çünkü artık değişik bir şeyler istiyoruz. Canımız sıkıldı. Zaten fark etmişsinizdir, son zamanlarda kas yapma, büyü yapma gibi oyunlar oynuyorum. Gemi yapmanın modası geçmeye başladı. Çünkü oyunun yapımcısı oyuna güncelleme getirmediği için hepimizin canı sıkılıyor. Evet Chiltreel, buradan sana sesleniyorum. Lütfen şu oyuna güzel bir güncelleme getir ve biz sevimli takipçilerini, sevimli oyuncularını mutlu et. Biz gemi yapma oyunu ol olmadan mutlu olamıyoruz. Lütfen Chiltreel, şu oyuna şöyle güzel bir güncelleme getir ya. <laughs> Evet, ben Türkçe konuştum, birisi ona İngilizcesini çevirsin, iletsin arkadaşlar, değil mi? Yani uzun zamandır gerçekten güncelleme gelmiyor adam akıllı. Şöyle bir şelalenin içerisinde güncelleme gelse hiç de fena olmaz ya. İnşallah kısa sürede gelecek arkadaşlar. Hadi inşallah. Evet, şöyle bir reset çekelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi Cadılar Bayramı'ndan sonra bir güncelleme daha var. O da yılbaşı otuz bir Aralık'ta arkadaşlar, ki ona daha var. Boş verin arkadaşlar. Cadılar Bayramı'na zaten daha üç ay var. üç ay sonra gelecek bu söylediğim şeyler. İnşallah yakın zamanda gelir. Evet, şimdi e, bu bildiğiniz gibi bunlar kim bu arada bilmiyorum. Yani şu bir YouTuber'dı. Bu ördek olan bir YouTuber'dı bilmiyorum ama ölü. Yani kanalı ölü. Video çektiği zaman bile izlenmiyordu. Bin mi ne izleniyor? Yani neredeyse hiç izlenmeyen bir kanalı vardı. Valla bunlar da Chiltrill'in arkadaşları sanırsam. Aynen. Bu arada Wattler diye bir tane YouTuber var. Kendisi benim yakın bir arkadaşımdır. Bununla alakası yok yani, bu o değil. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Başka birisi bu. Ee, zaten uzun zamandır da kendisinin kanalı izlenmiyor zaten. Şu Ee, şu anda görmüş olduğunuz karşıdaki oyuncak hangi kanalsa tam hatırlamıyorum abi. Aynen. Şimdi burada aynen evet, bunların jetpackleri var. Kendi jetpackleri var arkadaşlar. Noob jetpack'i bu. Chiltrill'in jetpack'i melek kanadı. Aslında Chiltrill'in kendisine özel bir jetpack var. Onun da nasıl alındığını gösterebilirim. Böyle üzerinde sarı sarı çarklar olan bir e, jetpack var. Onu almak için Chiltrill'in kartını satın almanız lazım. E, Amerika'da satılıyor. Bir şekilde Türkiye'ye getirtirsem sizlere canlı bir şekilde kodu gösterip Ee, onun jetpack'ini alabilirim arkadaşlar. Ben de gerçekten merak ediyorum. Muhtemelen yurt dışından sipariş ederim belki, bilmiyorum yani sizler için. O yüzden yorumlara yazın şu anda. Belki videoyu buraya kadar kimler izledi bilmiyorum. Belki de çok kişi videodan çıkmıştır. Yani canınız sağ olsun arkadaşlar. Ee, videoyu buraya kadar izleyen varsa şu anda yorumlara yazsın arkadaşlar. Chiltrill'in jetpack'ini satın alayım mı yurt dışından? Eğer isterseniz Chiltrill'in jetpack'ini yurt dışından veya Türkiye'den artık nasıl oluyorsa bir şekilde jetpack'ini satın alırım. Sizlere videosunu çekerim. O da nasıl bir jetpack'miş beraber görürüz arkadaşlar. O yüzden şu anda yorumlara yazın. Beraber bakarız arkadaşlar, tamam mı? Chiltrill'in jetpack'ini görmek istiyorsanız şu anda yorumlara yazın. Ben yurt dışından muhtemelen sipariş ederim. Beraber inceleriz bu nasıl bir jetpack'miş falan filan diye. Aynen, tamam. Evet, bu söylediğim güncellemeler üç ay sonra gelecek, e, Cadılar Bayramı güncellemesi. Umarım güzel bir güncelleme olur. Sizlerle beraber eğleniriz. Baya güzel şeyler olur.
İnşallah örümcek değil de yerine daha eğlenceli bir şey gelir. Beraber eğleniriz. Böyle etraf kapkaranlık olur. Etrafta korkunç bal kabakları olur böyle. Eğleniriz. Güzel olur arkadaşlar. İnşallah. Bekliyoruz. Çiltiril, e, Çiltiril'e güveniyorum şu anda. İnşallah böyle bir şey yapar. Tamamdır, neyse. O zaman arkadaşlar video fazla uzamasın. yirmi dakika oldu. Bu videonun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.